Halkımız arasında çok büyük bir hata olan kahine inanmak, böyle gayipten haber verenlere inanmak gibi bir şeyler var. Hatta gazetelerde bile fal köşesi oluyor. Sonra yollarda şurada burada yol kenarına durup bir falına bakayım senin başına geleceği söyleyeyim diye adamlara gel diyorlar. Gel gel bir şimdi dalga geçelim. Diyorlar söyle bakalım. Adam bir şey söylüyor, o da tutturuyor bazen. Ne diyor? Bir oyun için gittikleri halde diyor ki ya tutturdu ya bildi ya filan. Evet, böyle hataları söylüyor. Halbuki şimdi ben de dinimiz açısından bunların ne olduğunu size arz etmek istiyorum. Kardeşlerime, büyük hatalardan korumak istiyorum. Peygamberimiz sözlerini aktarmak suretiyle. Efendimiz buyuruyor ki men ete kahinen arrafen, gayipten haber veren müneccime, kahine bir kimse gider de ve saddakahu bima yekul, söylediği şeyde onu tasdik ederse fakat kefer, küfretmiş olur. Bima unzile ala Muhammedin, Muhammed Mustafa'ya indirmiş olan Kur'an'a küfretmiş olur, inanmamış olur. Evet, Ahmed İbn Hanbel, İbn Mace, Ebu Davud, Tirmizi ve Hakim Müstedrik hadisi şerifi. Evet, öyle diyor. Böyle gidip diyor, onun söylediğini tasdik eden kimse bana indirilmiş olan Kur'an'ı inkar etmiş olur diyor. Evet, kahinlerin gayipten haber verdikleri haberlere inanmak küfürdür. Küfürdür. Neml suresinde Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardı el gaybe illallah. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ayet efendim. Diyor ki semavat ve arzda, semavat ve arzda gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilmez de, haber ver Habibim. İnsanlara haber ver. Yeryüzünde gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Evet. Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. Hadis-i şerif böyle. Peygamberimiz böyle buyuruyor, bizi uyarıyor. Göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Ve indehu mefatihul gayb. Evet. Gaybın anahtarlığı Allah'ın katındadır. La ya'lemuha illahu. Onu ancak Allah bilir. Evet. Bu da En'am suresinde bir ayet-i celile. Bir başka Yunus suresinde fekul innemel gaybu lillah. Onlara haber ver ki gayb Allah'a mahsustur. O bilir onu. Geza Hud suresinde ve Halil suresinde, Hud suresinde ve lillahi gaybus semavati vel ard. Gaybın, semavat ve arzın gaybı Allah'a mahsustur. O bilir. Başkası kimse bilmez. Evet.
Sebe suresinde de اِنْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِسُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينَ. Onlar gaybı bilselerdi horlayan azapta kalmazlardı. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslim'de evet buyuruyor ki men se'ele arrafen, evet, kim böyle gaybtan haber veririm, gaybı bilirim diyen bir kimseye soru sorar da lem tukbel lehu salatu erba'ine sorarsa lem tukbel lehu salatu erba'ine leyle, böyle sırf sordu böyle gaybtan haber verene, onun diyor 40 gece 40 gün namazı kabul olmaz. Bir hadis-i şerifte de böyle. Evet. <clears throat> Ve men saddaka kahinen, falcıyı tasdik eden fakat kefere bima unzile ala Muhammed, Muhammed Aleyhisselam'a indirilene inkar etmiş olur. İnkar etmiş olur, küfür etmiş olur. Hadis-i şerifi. Evet. Evet. Gene men ete külle kahin, men ete kahinen ev arrafen, falcıya gaybten haber arrafe gider de onu tasdik ederse bir kimse bima yekulu söylediğinde fakat kefere bima unzile ala Muhammed, Muhammed Mustafa'yı indirilene inkar etmiş olur. Evet, bu da hadisler bu konuda çok. Evet. Evet. Hucurat suresinde de İnna Allah ya'lemu gaybe semavati vel ard. Gaybı, semavat ve ardın gaybını Allah bilir. Allah bilir. Evet. Gene Cin suresinde alimül gayb, alimül gayb fe la yazharu ala gaybihi ihada. Evet. Allah gaybı bilendir ve gaybı ancak hiçbir kimseye izhar etmez. Şimdi böyle Kur'an'da inandığımız Kur'an'ımızda böyleyken böyle işin şakası da yok. Küfrün şakası olmaz. Şuradan gidelim dalga geçelim deseniz bile yolun kenarında orada bir falınıza bakayım falan diye böyleler oluyor ki biliyorsunuz. Söylüyorlar, dalga geçmeye gidiyorlar. O da cin gibi zaten böyle herkesin durumundan bakıyor, ona göre ha sen şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Vay bildi ya falan derseniz bakınız dalga geçmeye gittiği halde sonra bildi ya falan diyor tutturunca <laughs> Allah küfre girer. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ona gitmek zaten doğru değil. Böyle arrafa, kahine böyle gitmek doğru değil. Hadisleri söyleyece biz sizlere okuduk. Gaybı ancak Allah bilir. Evet. Evet, böyle bunlara çok dikkat etmek lazım. Kesinlikle, kesinlikle böyle gazetelere de bakıp da bugün falım neymiş diye ya yaz ya orada. Yok, sakın ha, sakın ha. Mümin gayba ancak Allah'ın bildiğine inanır. Gaybın anahtarları Allah'ın elindedir ve gaybın haberlerini Allah peygamberimize vahyeder. Vahyeder. Peygamber Allah bildirdiği için böyle böyle söyleyebilir. Ama kendiliğinden değil. Allah ona bildirir, öyle söyler. Yoksa başkaları da zaten <laughs> peygamber de değil, bir şey değil. Evet. Evet.
Evet, onun için bunlara böyle şakası da yok. Çok dikkat etmek lazım. Bu şeylerimizde, hayatımızda bu gibi şeylere dikkat edelim ki tuttuğumuz oruçlar havaya gitmesin, sevapları yel olmasın. Yani iman bile gidiyor dikkat ederseniz yani kabul olmaz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bunu çok dikkat edelim. Evet, şimdi biz Müslümanız. Allah'ın Kur'an'ına inanırız. Onda olanları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleriyle açıklamıştır. Bizim hayatımızda inanacağımız, takip edeceğimiz şeyleri Kur'an açıklamıştır. Kur'an'ın sözlerini de Peygamberimiz açıklamıştır. Biz onlara uyarız. Kitap ve sünnete uyarız. Şimdi böyle Efendimizin sözlerine bağlı kalacağız ve onu tasdik edeceğiz. Onu tasdik edeceğiz ki böyle ona inandığımızı da gösterelim. Ne söylediyse onu da yapacağız ki söylediğinin doğru olduğunu ispat etmiş olduğunu inandığımızı gösterelim. Evet, şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle ilişkilerimizde, böyle her zaman yaptıklarımızda yaptıklarını size hadislerden okumak istiyorum. Şimdi elhamdülillah aziz milletimiz, Türk milleti 926'da Karahanlar döneminde Müslüman olmuştur. Toptan daha evvel münferiden Müslüman olanlar var. Fakat toptan Müslümanlığa 926 girmişiz. Atalarımız çok sağlam, samimi olarak Müslümanlığa girmişler ve Peygamberimizin sözlerini Kur'an, Allah'ın emirleri gibi, Kur'an ayeti gibi böyle kabul etmişler. Yani sünnetleri yapışmayı da çok prensip edinmişler. Bakıyoruz, bütün adetlerimiz, deyimlerimiz, örflerimiz, adetlerimiz bu ya ayete, Kur'an ayetine ya da hadislere uyuyor. Evet, bizde mesela yaşlılara saygı vardır. Yaşlılara saygı vardır. Evet, bu işte o şeyden gelir. O peygamberimize olan inanmamızdan gelir. Çünkü peygamberimiz buyuruyor ki Beccilül meşayih, şeylere saygı gösterin. Evet, saygı gösterin yaşlı adamlara. Feinne tebcilel meşayih, çünkü yaşlılara, yaşlı kimselere saygı göstermek min iclalillahi, Allah-u Teala'ya saygı göstermektendir. Öyle büyük sevap kazandırır. Femen lem yübeccilhüm, onlara, yaşlılara bana ne moruk ne varsa yapsın derse, onlara böyle saygı göstermezse, onları böyle saygı göstermezse, horlar, hakirlerse feleyse minna, o bizden değildir, Müslümanlardan değildir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnne min iclalillahi, Allah'a saygı göstermektendir. İkramu zil şeybetil müslim. Müslüman yaşlı kimseye, Müslüman yaşlı kimseye ikram etmek Allah'a saygı göstermektendir. Ve hamilil Kur'an, evet, evet, Kur'an Azimüşşan'ı ezberlemiş, hafız, güzel biliyor. Aha, bunlara saygı göstermek Allah'a saygı göstermektendir. Evet, evet. Ve ikram-ı sultan, gene müminlerin başındaki idarecilere saygı göstermek de nasıl ama el muksit, adaletli idarecilere saygı göstermek de işte şeydir. Allah'a saygı göstermek onun emirlerindendir diyor. Yani şey yok, kargaşa yok, anarşi yok. Onlara saygı göstermek düzen sağlanacak. Evet. Evet, gene Peygamberimiz bir şeylerinde inne min iclali, bana saygı göstermektendir. Tevkîre şeyhi min ümmeti. Evet. Ümmetimden yaşlı olanlara saygı göstermek bana saygı göstermek anlamına gelir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah atalarımızdan gelen böyle hayatımızda iki adetler bize de böyle adettir. Yaşlılara saygı gösterilir. Ya ona mesela bir yerde yer verilir, şey verilir. Bu işte bu ayetlerden gelir. Böyle bir milletiz biz, milletmişiz. Böyle en büyük alimler de peygambere olan saygımızdan dolayı alimler de bizden çıkmış. Buhari'nin mesela, Türktür Buhari. İkinci Buhari hala yok. Evet, ikinci Buhari hala yok. Onun gibi birçok alimler. Sonra mesela Malazgirt'te 50 bin kişi, 200 bin kişi hep söylüyoruz. O zaman uçak yok, bomba yok. Yeke yeke savaş varken 50 bin kişi, 200 bin kişi birden sonra darmadağın etmiş. Allah'ın lütfuna uğramışlar. Peygambere olan, bu sünnete olan bağlılıklarından dolayı, efendim sözlerini hayatlarında uyguladıklarından dolayı. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. El aynani tezniyani. Evet, bunlar bizim hayatta uymadığımız şeyleri de size hatırlatmak istiyorum. Müslümanım diyor ama peygamberin sözlerini hiç uygulamıyor. Gözler zina eder. Ve lisan yezni. Dil zina eder. Vel yeden tezniyen. Eller de zina eder. Ve riclen tezniyen. Ayaklar da zina eder. Evet. Evet.
Evet. Ve yuhakkıkü zâlikel fercu ev yeksibu. Şimdi bundan zina eder. İşte farç bunu tasdik eder veya yalanlar. Yani önce iş buradan başlar diyor. Evet. Şimdi bunlarla ilgili şeyler söyleyeceğiz tabii. Harama bakmak, yalan söylemek, evet, elle dokunmak, haram olan şeye dokunmak, evet, yerlere gitmek, evet, bunlar işte Müslüman bunları yapmaz. Bunlar zina eder, bunlar da diyor. Onun için sokakta mesela Kur'an-ı Kerim'de ayet var, hep söylüyoruz. 1934'te devletin bastırdığı Elmalılı Hamdi Yazır Hoca'nın Hak Dini Kur'an Dili tefsirine bakınız. Orada var. Evet, orada kadınların yüzleri, ben inananlara Allah'ın emirlerini söylüyorum, hatırlatıyorum. Kadın kısmının saçı gözükemez. Çenesinin altı, alnından çenesi altına kadar yüzü, kulaklar gözükmez, boynu gözükmez, gerdanı gözükmez. Ya yüzü, eli, ayakları hariç kadın kısmının saçını, boynunu, gerdanını, kollarını, bacaklarını nikahlı olmayan kocasının, erkeklerin ve akraba olmayan böyle harem dediğimiz o anası, babası, kardeşi olmayanlar göremezler. Kur'an'da ayet vardır. Böyle Allah'ın emri ayet vardır. Kul böyleleri bakmak haramdır. Kul lil mümini yahuttu min ibsarihim. Bakmasınlar, Allah'a söyle, Habibim söyle, ona bakmasınlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'de evet böyle ayetler var. Evet. Öyle kadın kısmı işte. Şimdi ona baktığım zaman kasten bakmıyorsunuz. Gözünüz sokakta iliştiği zaman hemen çevireceksiniz. Ama çekilmez de bakarsanız Allah'ın emrini çiğnemiş oluyorsunuz. Günah işlersiniz. Günah işler. Ya benim kalbim temiz, niye günah olsun demeyin. Ayet var. Ayet var. Ayeti inkar etmiş olursunuz o zaman Allah korusun küfre düşersiniz. Öyle demeyin. Ama böyle benim kalbim temiz, niye günah olsun demeyin. Haram işlemişsin. Haram işleyen inkar etmedikçe mümin olur, günahkar mümin olur. Ama şimdi öyle diyor. Niye günah olsun, benim kalbim temiz diyor. Evet, şimdi tabii el sıkışmak da nikahlı olmayan bir kadınla bir el sıkışması da elin zinasıdır. İşte o hadis okuduk. Niye günah olsun demeyeceksin. Allah'ın emri böyle. Allah'ın emri böyle. Ama bunları maalesef hiç şey etmiyoruz. Evet, inkar etmeyen kafir olmaz. Günahkar mümin, Allah da günahları affedecek. Ama inkar ederseniz bu şeylik gider, iman gider. Evet.
Evet. Evet. <clears throat> Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evet hadislerinden birisi de şu. Men senne sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru ma amile biha. Evet, güzel bir peygamberin sünnetlerinden birisini insanlara şeyden güzel bir şey yapan, o kendisini o güzel şey yaparlarsa ecri ona gider. Şimdi mesela Ramazan'dır, teravih kılıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravihi evinde kılmış. Çünkü 20 rekat olduğu için, çok olduğu için peygamberin devamlı kılsaydı farz olacaktı. Farz olunca yapmazlarsa sorumlu olacaklar diye evde kılmış, evde kılmış. Hazreti Ömer bunu biliyor. Peygamberin bunun için yapmadığını. Onun için Hazreti Ömer camide cemaatle kıldırmış. Bütün sahabeler de oh demişler, çok güzel oldu. İcmaen sabit. İcmaen sabit. Böyle böyle işte cemaatle teravih kılmak şeydir işte. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini şey etmektir. Evet. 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 El cihadu mazın minzü be'asenillahu ila en yukatile ahir ümmeti. Evet. Cihat dinimizi korumak için, namusumuzu, vatanımızı, canımızı, malımızı korumak için cihat. Allah beni peygamber gördükten ahir ümmetimin sonuna kadar evet şeydir. Evet. Devam edecektir. Yani, evet. Ümmetim Deccal'la savaşıncaya kadar cihat devam edecektir. Evet. <clears throat> Bu la yebtulu cevru cairin ve la adlu adilin. Bu böyle devam edecek. Zalimler olsa da adaletle uyguladı. Allah'ın emri böyle devam edecek. Cihat devam edecek. Bu böyle. Onun için vatan korumasından, askerlikten kaçmamalı. Askerliği dinimizin, canımızı, malımızı korumak niyetiyle yapmalı. Cihat olur ve bunu da elhamdülillah atalarımız bizim yerleştirmişler. Evet, ama devletin izin verdiği zaman işte şu kadar yaparsanız şöyle, ona bir karışmıyoruz. Evet, devlet izin vermiş. Ama böyle devlet izin vermediği şeylerde askerden kaçmak, şey, efendim ben sakatım filan filan diye sahte raporlara, bunlar çok yanlış şeyler. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in inananlar bunları yapmamalarıdır, yapmaları lazım. Evet efendim. <clears throat> Şimdi evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, evet, teseluni an Cabir en haberis sema.
Ve tede'u azfarak azfaran tayr yeştemiyu fîhel cenabe vel hubs. Evet, şimdi <laughs> tırnak kesmek sünnettir. Peygamberimiz böyle sormuşlar. Bana bir şey soruyor Peygamberimize. Sen bana diyor bir şey soruyorsun diyor. Sema haberlerinden soruyorsun ama tırnaklarını kesmemişsin. Evet, kuş şeyleri gibi elinde şey var. O tırnaklarda diyor cünüplük ve pislik kalır. Böyle çok uzadığı zaman, kasmadığı zaman su gitmez arasında cünüp kalırsın. Evet, tırnak kesmek etin kısmından itibaren kesmek. Evet, uzayan tırnağı makasla, bıçakla ve vesaire ile kesmek sünnettir. Bunu yapmazsan bakın şöyle diyor yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bana soru soruyorsun diyor. Halbuki tırnağını kesmemişsin. Cünüplük, pislik kalır orada diyor. Evet. Evet. Bir hafta, evet, ile 40 gün arasında olabilir. Evet. 40 günü aşarsa kişi günaha girer. Tırnak kesmeyi 40 gün geçirirse günaha girer. Evet. Evet. Tırnakları dişlerle gece kesmek. Evet. Camide tırnak kesmek mekruhtur. Mekruhtur. Evet. Perşembe günü kesmek sünnete daha uygundur. Cuma'ya tertemiz gitmek için ve bunu da tırnakları şimdi <laughs> bazı kadınları görüyoruz yani şimdi her açıkta tırnağı ne kadar uzamış, moda mıdır nedir bilmiyoruz. Müminler tırnağını keser efendim. Bir hafta sonu keser, olmadı 2 hafta sonra 40 günü geçirmez. Kesinlikle 40 günü geçirmez tırnaklarını kesmek için. Evet. Güzel Peygamberimiz, evet, Efendimizin bu sünnetlerine bir şey etmek, evet, Kur'an'ın emridir. Evet, Kur'an'a yapışın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Terektü fîküm mâ len tadillu ba'di in itasamtum bihi. Evet, size benden sonra bir şey bıraktım. Kitabullah, Kur'an'ı bıraktım. Ona yapışın ve itreti ehli beyti. Benim ehli beytimin bıraktığım sünnetime yapışın, Kur'an'ıma yapışın, bırakmayın onları diyor. Evet, evet. Ve Peygamberimiz sünnetlerini, böyle sözlerini de yapalım. Evet. Evet. <clears throat> Evet, bu memdudun mines semâi, semadan uzatılmıştır. Kur'an'dır. Kur'an'a yapışacağız. Benim açıkladığım sünnetlerim, peygamber sünnetleri Kur'an'ın açıklamasıdır. Onun dediklerini yapacağız. Böylece Müslümanlığımızı şey etmiş olacağız. Evet, Müslümanlar evet, Müslümanlar birbirleriyle kardeştirler.
Kardeştirler. Evet. Şimdi diyor ki tehâdev tezdâdû hubben, birbirlerinizi hediyeleşin. Ve haceru, evet, tevevrasu ebnâküm mecden, evet, ve akîlul kirâme usratihim, evet, böyle şey, böyle herkesin aynı aramayı aramayın, böyle kusurları da şey etmeyin. Hepimizin beşeriz, durmaz şaşarız, kusurumuz var. Hemen ilan edip durma. Adam bilmeyerek, unutarak yapmış olabilir. Hemen onu dile getirme. Evet, böyle şey adamlara da yayma, kotağla yarma. Evet. Böyle birbirimizi Peygamber Efendimiz kardeşsiniz, bir vücudun azaları gibisiniz buyurdu. Onun için müminler La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeni kardeş olarak bileceğiz, seveceğiz ve seveceğiz. İnnel mütehabbine fillahi yuzallahum tahte zilli arşi yevme la zille. Evet. Böyle Allah yolunda Müslüman bu diye, Müslüman bu diye, evet, Müslüman kardeşini seversen eğer Allah da seni arşın gölgesinde, gölgenin olmadığı zaman da gölgelendirecek. Evet. Sonra birbirlerinize hediye verin. Tehadev et-ta'ama beyneküm. Birbirinizi yemeğe çağırın, hediyeler verin. Fe inne zelike tevsiatun fi erzaküm. Böyle yedirmek, içirmek, bir hediye vermek rızkınızı artırır diyor Peygamberimiz. Evet. Evet. Bu hediyeleştiğiniz zaman birbirinize sevgi artar ve kalbinizdeki, içinizdeki kinler filan varsa gider. Evet. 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 Ve komşumuza da onu hor görmeyin. Onu da iyilik edin. Öyle edin. Evet ve bir parça etle bile komşumuza hediye verin de aralarınızda sevgi olsun. Sevgi olsun. Evet. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu tavsiyelerde bulunuyor. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet, evet. İnne racule yulcimihul varaku yevmel kıyamet gününde sorguya çekileceğimiz zaman toplayacak bütün insanları. Hatta yakule ya Rabbi erihni ile nar. Evet, öyle o bekleme sırasında öyle bir sıcak olacak ki güneş yaklaşacak. Kimisinin gözü diz kapağına kadar, kimisi göbeğine kadar, kimisi göğsüne kadar, kimisi böyle şey, öyle bunalacaklar ki diyecekler <laughs> kafirler ve birçok böyle yanlış yapanlar Öyle diyor bak. Cehennemi götür bizi rahatlattır diyecekler. Öyle. İşte o gün o sıkıntılara girmemek için güzel peygamberimizin sözlerine uymak lazım. Onun sünnetlerini her hayatımızın her safhasında yapmak lazım. Kur'an'a uymak lazım. Cenab-ı Hak bizi böyle peygamberin sünnetlerini harfiyen hayatın her safhasında yapan müminlerden eylesin, imanımızı kamil eylesin. Diyelim cümle günahlarımızı estağfurullah, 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 estağfurullah el azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Fatiha Şerife Besmele beraber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Üçer salavat-ı şerife. Allah'ım sallallahu. Birer Elem Neşrah Leke suresi Besmele ile beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. 11'er İhlas suresi, Kul Huvallah suresi Besmele ile beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kul Huvallahu Fatiha suresi Besmele ile beraber. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Üçer salavat. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husrin illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. Amin. Sübhan rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, dersimizi rızana muvafık olarak kabul eyle. Okuduğumuz ihlas hatmimizi kabul eyle. Dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle.
Okuduklarımızın sevabını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhu pakine, cümle peygamberlerin ervah-ı paklerine, Efendimizin diğer peygamber ehli beyt, ehli ashab etbaları, Rıdvanullah aleyhim ecmaîn efendilerimizin ervahına ve bizim geçmişlerimizin ervahına, bu aziz vatan canlarını bezeden İslam, can, mal, insanlık için canlarından şühedamızın tüm geçmişlerimizin ervahına bağışladık vasıtayla cümlesinin ruhlarını bizlerden haberdar eyle, makamlarını âli derecelerinde yüksek eyle. Ya Rabbi bizim de imanımızı kamil, ahlakımızı güzel, akıbeti hayır eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i candan sevip hayatın her safhasında, bütün hareketlerinde onun emirlerine uyan, güzel Efendimizin de şefaatini hak eden müminlerden olmamızı nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'deki haramlarından kaçınan ve Allah'ın emirlerini, güzel Peygamberimizin emirlerini yerine getiren salih, güzel müminlerden olmayı bize nasip eyle ve kafirleri, hainleri kahreyle. Ya Rabbi bizi şaşırtma, istikamet yolundan ayırma ve her türlü kötülüklerden temizle Ya Rabbi. Sübhanekallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek nestağfiruke ve netubu ileyk. Sübhane Rabbina Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi rabbil alemin.